Kanal on beş Haber Merkezi'nden herkese mutlu akşamlar. Bugün takvimlerimiz on Kasım iki bin yirmi üç Cuma'yı gösteriyor. Kanal on beş Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden günün gelişmelerini sizler için derlediğimiz haber bülteniyle karşınızdayım. Sevgili izleyenler, Burdur'da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen beşinci yıl dönümü dolayısıyla tören düzenlendi. Tören sonrası anma programına geçildi. Burdur'da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen beşinci yıl dönümü dolayısıyla tören düzenlendi. Cumhuriyet Meydanı'ndaki törende Vali Türker Öksüz, Garnizon Komutanı Albay Şengezer Şimşek, Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, diğer kurum ve kuruluşlar tarafından Atatürk anıtına çelenk sunuldu. Mustafa Kemal Atatürk'ün sesinden onuncu yıl nutkunun dinletilmesinin ardından saat sıfır dokuz sıfır beşte sirenler çalındı, bayraklar yarıya indirildi. Törene katılanlar iki dakikalık saygı duruşunda bulunup İstiklal Marşı okudu.
Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Anma programı kapsamında Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Konferans ve Sergi Salonu'nda tören gerçekleştirildi. Günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yapıldı. on Kasım Atatürk'ü Anma Günü dolayısıyla il genelinde düzenlenen şiir ve kompozisyon yarışmasında birinci olan öğrenciler eserlerini okudu. Yarışmalarda dereceye giren öğrencilere ödülleri protokol üyeleri tarafından verildi. Emek Evler Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerinin hazırladığı Atatürk Oratoryosu sahnelendi. Tören sonrası Atatürk resimleri sergisi gezildi.
Söyle bana, rahat mısın yerinde? Eminim ki şimdi mavi mavi, sarı sarı çiçekler açıyor Ankara'nın beyaz mermerlerinde.
Atatürk düşüncesini sonsuza açılan yıllar boyu ışık sessiz yüzü yarınları güçlü bir umudu kucaklar.
Sevgili izleyenler, Isparta Mesleki Eğitim Merkezi'nde müdür yardımcısı olarak görev yapan elli altı yaşındaki Zafer Şimşek odasında ölü bulundu. Isparta Mesleki Eğitim Merkezi'nde müdür yardımcısı olarak görev yapan elli altı yaşındaki Zafer Şimşek odasında ölü bulundu. Edinilen bilgilere göre olay dün saat sekiz sularında Sanayi Mahallesi'ndeki Mesleki Eğitim Merkezi'nde meydana geldi. Okulda müdür yardımcısı olarak görev yapan Zafer Şimşek'i odasında hareketsiz görenler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine okula sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık görevlileri tarafından yapılan incelemede Şimşek'in hayatını kaybettiği belirlendi. Şimşek'in cenazesi otopsi yapılmak üzere hastane morguna kaldırıldı. Şimşek'in kalp krizinden öldüğü tahmin ediliyor. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk vefatının seksen beşinci yıl dönümünde Burdur'un Bucak ilçesinde de tören ve programla anıldı. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk vefatının seksen beşinci yıl dönümünde Burdur'un Bucak ilçesinde törenle anıldı. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü öncülüğünde Cumhuriyet Meydanı'nda yapılan çelenk sunma törenine İlçe Kaymakamı Bayram Gale, Belediye Başkan Vekili İsmail Baştaş, Başsavcı Vekili Abdullah Harun Karaca, İlçe Jandarma Komutanı Teğmen Alperen Çatlı, İlçe Emniyet Müdürü Özkan Büyük Yılmaz, kurum müdürleri, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri, okul müdürleri, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Atatürk anıtına İlçe Kaymakamı Bayram Gale ve Belediye Başkan Vekili İsmail Baştaş tarafından çelenklerin sunulmasının ardından saat dokuzu beş geçe sirenler eşliğinde iki dakika saygı duruşunda bulunuldu. Bayraklar yarıya indirildi, İstiklal Marşı okundu. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce Ertuğrul Gazi Ortaokulu öğretmen ve öğrencileri tarafından Kültür Merkezi'nde düzenlenen program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Günün anlam ve önemini anlatan konuşmayı yapan Ertuğrul Gazi Ortaokulu Müdürü Duygu Önder, bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen beşinci yıl dönümünde onu anmak ve bizlere bıraktığı mirasa olan minnettarlığımızı ifade etmek için buradayız. Atamızın Türk milletine en büyük armağanı ve yaşamı boyunca bıraktığı en büyük eser Türkiye Cumhuriyeti'dir dedi.
Doğadaki tüm canlılar gibi insanoğlunun da yaşamının bir sınırı vardır. Ancak bazı insanlar vardır ki yaşamları boyunca yaptıkları eserlerle, insanlığa yapmış oldukları hizmetlerle yaşamlarından sonra da varlıklarını sürdürürler.
Yaşamını milletine adayan, bir imparatorluğun küllerinden yepyeni ve güçlü bir devlet yaratan, eşsiz bir lider, mümtaz bir devlet adamı, büyük bir komutan ve dahi olan Atatürk, bu ender insanlardan biri, belki de en büyüğüdür. Ulu Önder Atatürk hem milli mücadele hem de Cumhuriyeti inşa sürecinde daima ileriye bakmış, ileriye yürümüştür. Bugün Büyük Önder Atatürk'ün yolundan giden bizlere düşen görev de yüzümüzü geleceğe dönmek, ufkumuzu geniş, hedeflerimizi büyük tutmaktır. Bunun için on Kasımları aydınlık geleceğimize yönelik atılımlarımızın esin kaynağı haline getirmeliyiz. Atatürk'e saygının gereğinin bu olduğuna, onun manevi huzuruna ancak bu şekilde başımız dik, alnımız açık şekilde çıkabileceğimiz inancında olmalıyız.
Programda on Kasım Atatürk'ü Anma Günü ve Atatürk Haftası etkinlikleri kapsamında ilçe genelinde düzenlenen kompozisyon ve şiir yarışmalarında birinci olan eserler okundu. Ardından on Kasım Atatürk'ü Anma Günü konulu resim, şiir ve kompozisyon yarışmalarında dereceye giren öğrencilere ödülleri Kaymakam Gale, Belediye Başkan Vekili Baştaş ve Başsavcı Vekili Karaca tarafından verildi.
Her ulusun tarihinde iz bırakmış vatan aşığı bir önder yatar. Türk milletinin asil kahramanı da elli yedi yıllık yaşamına vatan sevdasını işlemiş, kalbi millet ve memleket sevgisiyle dolu, bağımsızlık ve hürriyet davacısı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Vatan ve millet sevgisi Atatürk'ün sahip olduğu en temel özellikti. O bu kutsal topraklara, ay yıldızlı bayrağa ve aziz milletine ömrünü seve seve adamış yüce bir karaktere sahipti.
Atamızın çocuklarıyız. Senin vaat ettiğin yolda ilerleyen, senin çocukların olarak daima senin izinden giden atamızın çocuklarıyız. Biz bir parçayız. Her baktığımız yerde onun imzası. Biz Türk olarak görürüz, işitiriz. Çünkü biz atamızın çocuklarıyız. Biz bayrağımızı dalgalandırmaya, dimdik duruşumuzla vatan nöbeti tutmaya, düşmanı topraklarımıza adım attırmamaya yemin etmiş atamızın çocuklarıyız.
Okul öğrencileri tarafından hazırlanan oratoryo gösterisi sunuldu. Öğrenciler şiir ve türküler eşliğinde Kurtuluş Savaşı dönemini canlandırdı. Program katılımcılardan büyük beğeni kazandı. Oratoryo gösterisinin ardından on Kasım Atatürk'ü anma programı sona erdi.
Bir millete önder olmuş ve bir millete düşünceleriyle yol göstermiş atamız, zorluklarla başa çıkarken yorgun düşmüş ve hayata gözlerini yummuş. Türk De en zor gününde yanında olan, zorlukları beraberce aştığı atasına minnettarlığını göstermek için ölümünden sonra bin dokuz yüz elli üç tarihinde Anıtkabir'i yapmıştır. Her taşı, her tuğlası Türk halkının sevgisi, minnettarlığı ve atası için döktüğü gözyaşıyla oluşturulmuş.
Nereden geliyordu bu aydınlık? Neydi insanları bu denli mutlu kılan? Bir yeni mevsimdi sanki, Selanik bahçelerinden yayılan.
Askerler! Karşımızdaki düşmanı mağlup edeceğimize hiç şüphe yoktur. Fakat siz acele etmeyin. Evvela ben ileri gideyim. Siz ben kırbacımla işaret verdiğim zaman hep birden atılırsınız. Emredersiniz komutanım.
Sevgili izleyenler, on Kasım Atatürk'ü Anma Günü dolayısıyla Burdur Valisi Türker Öksüz, Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, Burdur Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Faruk Gündüzalp ve Bucak Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel birer mesaj yayımladı. Şimdi de bu mesajlara yer veriyoruz bültenimizde. Burdur Valisi Türker Öksüz on Kasım Atatürk'ü Anma Günü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Vali Öksüz mesajında Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete irtihalinin seksen beşinci yıl dönümünde saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Yurdumuzun dört bir yanı işgal altındayken Samsun'da yaktığı bağımsızlık ateşiyle Türk milletinin umudu olan Büyük Önder Atatürk Kurtuluş Savaşımızın kazanılması yolunda ordumuza başkomutanlık ederek Anadolu topraklarını ilelebet bizlere vatan kılmıştır. Tarihin hiçbir döneminde esarete boyun eğmeyen Türk milletine olan inancını her fırsatta dile getiren Atatürk, bu inanç içerisinde aziz milletimizle birlikte çağdaş uygarlık yolunda kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile adını dünya tarihine altın harflerle yazdırarak birçok ülke ve ulusa örnek olmuştur. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir şiarıyla kurduğu Cumhuriyetle bugünlerimize ışık tutmaya devam eden büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü her zaman özlemle yad etmeye devam edeceğiz. Bugün bizlere düşen askeri ve siyasi başarıları, öngörüleri ve eserleriyle tarihin akışını değiştirmeyi başarmış lider devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği istikamet doğrultusunda Cumhuriyetimizin kuruluş ilkelerine sımsıkı bağlı kalarak, temel değerlerini koruyarak, kazanımlarını artırarak ülkemizi hak ettiği en ileri seviyelere çıkarmak için gayretle çalışmak ve yolumuza kararlılıkla devam etmektir. Bu duygu ve düşüncelerle vefatının seksen beşinci yıl dönümünde Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha saygı, minnet ve rahmetle anıyorum dedi. Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz on Kasım Atatürk'ü Anma Günü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Başkan Ercengiz mesajında Cumhuriyetimizin kurucusu, büyük kurtarıcı, büyük devlet adamı, eşsiz deha Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikal edişinin seksen beşinci yılındayız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk tüm ülkelere ve milletlere örnek olan büyük bir asker ve devlet adamıydı. Savaştan çıkmış ve yoklukla mücadele eden bir ülkeyi bağımsızlığına ve özgürlüğüne kavuşturan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, tüm mazlum milletlere örnek bir lider oldu. Büyük insanlar insanlık tarihinde ender görülürler. Hiç kuşkusuz Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk zekası, onuru, başarılarıyla insanlık tarihine bir daha silinmemek üzere adını yazdırmıştır. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk, olağanüstü özen ve disiplin içinde yaptığı çalışmalarla işini hiçbir zaman şansa bırakmamıştır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk hayatı boyunca tutsaklığa ve sömürüye karşı direnmiş, onun azmi, kararlılığı ve zekasıyla yok olmak üzere olan bir millet adeta küllerinden yeniden doğmuştur. Mustafa Kemal Atatürk bu topraklarda özgürlüğün adıdır. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın huzuru ve güvenini de savunan büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözünü, dünyanın silah seslerinin kirliliğiyle boğulduğu mevcut ortamda şiar edinmek, başta Türk toplumu olmak üzere tüm dünyanın görevi olmalıdır. Dünya üzerinde hiçbir lider yoktur ki ebediyete intikal ettikten seksen beş yıl sonra bile hala yaşıyor olsun. Böylesine özlemle anılsın. Dünya üzerinde hiçbir lider yoktur ki her gün fikirlerde yaşasın, her gün yeniden doğsun. Ulusumuzun ışık kaynağı, Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, aydınlık Türkiye'nin sembolü, büyük devrimci ve düşünce adamı Atatürk'ün, Türk milletinin gönlündeki erişilmez yeri hiçbir zaman değişmeyecek. İlke ve devrimleri ülkemizin geleceğine yön vermeyi sürdürecek. Aramızdan ayrılışının seksen beşinci yılında Türk ulusunun gönlünde ölümsüzleşen Yüce Önder Atatürk'ü bir kez daha saygı, minnet, şükran ve özlemle anıyoruz dedi. Burdur Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Faruk Gündüzalp, on Kasım Atatürk'ü Anma Günü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Başkan Gündüzalp mesajında, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlama gururunu bizlere yaşatan Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete intikalinin seksen beşinci yılında saygı ve minnetle anıyorum. on Kasım yalnızca Büyük Önder'i anma günü değil, düşüncelerini anlama günüdür. Türk milletine çağ atlatmış, Türkiye Cumhuriyeti'ni dünya devletleri arasında saygın bir konuma yükseltmiş, siyasi ve askeri zekasıyla yolumuzu aydınlatmış Atatürk, içine birçok şeyi sığdırdığı kısa yaşamının son anına kadar memleketine hizmet etmiş eşsiz bir liderdir. Atatürk hem milli mücadele hem de cumhuriyeti kurma sürecinde daima ileriye bakmış, ileriye yürümüştür. Bizler de Cumhuriyetimizin yeni yüzyılında ufkumuzu geniş, hedeflerimizi büyük tutmayı ve onun bize emaneti olan yurdumuza ve bağımsızlığımıza sahip çıkmayı kendimize görev bilmeliyiz. Bu duygu ve düşüncelerle aramızdan ayrılışının seksen beşinci yılında Türk ulusunun yolunu aydınlatan ve yüreğinde ölümsüzleşen Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha sevgi, saygı ve minnetle anıyorum dedi. Bucak Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Bilal Özel on Kasım Atatürk'ü Anma Günü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Başkan Özel mesajında bugün on Kasım ülkemizin dört bir yanında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük bir sevgi ve özlemle anıldığı gün, Cumhuriyetimizin sonsuza kadar yaşaması için birçok yeniliklere imza atıp bir inkılap hareketi başlatan ve gelecek nesillere büyük bir miras bırakan Atatürk'ü vefatının seksen beşinci yıl dönümünde minnetle anıyoruz. Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı, milli iradeyi hakim kılan, insan hak ve özgürlüklerini koruma altına alan, adaleti hakkıyla tesis eden, demokrasi prensiplerini hayata geçirerek çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşmamızda büyük payı olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle bir kez daha yad ediyoruz dedi.
on Kasım Atatürk'ü Anma Günü dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi Bucak İlçe Başkanlığı'nca program düzenlendi. Programda Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitler için Mevlid-i Şerif okutuldu, pişi dağıtıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Bucak İlçe Başkanlığı'nca on Kasım Atatürk'ü Anma Günü vesilesiyle program düzenlendi. Eski Adliye Bahçesi'nde bugün saat on bir otuzda başlayan etkinlikte gün boyu vatandaşlara pişi dağıtıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitler adına Mevlid-i Şerif okutuldu, pişi dağıtıldı. Program hakkında Kanal on beş mikrofonuna konuşan C H P Gençlik Kolları Başkanı Hülya Gümüş ve C H P İlçe Sekreteri Kubilay Dilek, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen beşinci yıl dönümü ve on Kasım Atatürk'ü Anma Günü vesilesiyle Mevlid-i Şerif okutup böyle bir programla Yüce Önderimizi ve tüm şehitlerimizi anmak istedik dedi.
Bildiğiniz üzere bugün Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen beşinci ölüm yıl dönümü. Ee, biz de bu e, amaç doğrultusunda hem Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e hem tüm silah arkadaşlarının ruhu için bir pişi etkinliği yapalım, e, hatim etkinliği oluşturalım istedik. Bugün bunun için toplandık. E, bize biliyorsunuz ki bu sene Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. E, ki bu dönem o yüzden daha da kıymetli bizim için. yüz yıllık bir cumhuriyet bırakmış bir insandan bahsediyoruz. Bizim için çok büyük bir değer. Biz de bu değeri e, insanlarımızla e, bu şekilde paylaşarak e, anmak istedik. Bunun için de burada pişi etkinliğimiz devam ediyoruz. Bu vesileyle e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü ve tüm silah arkadaşlarına saygı ve minnetle anıyoruz.
Hülya Başkanımın da dediği gibi bugün on Kasım dolayısıyla Atatürk'ümüzü ve silah arkadaşlarını anmak için böyle bir etkinlik yapma gereksinimi hissettik kendimizde. Bugüne kadar yapılmamış bir şeydi, farklı bir şey yapmak istedik ve böyle bir etkinlikte halkımızı buluşturuyoruz bugün. Bugün akşama kadar da devam edecek. Halkımızın da katılımlarını bekliyoruz.
Bültenimizi bir spor haberiyle noktalıyoruz. Burdur'da on Kasım Atatürk'ü Anma Günü etkinlikleri kapsamında dört kategoride cross yarışması düzenlendi. Burdur'da on Kasım Atatürk'ü Anma Günü etkinlikleri kapsamında koşu yarışması yapıldı. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen cross yarışmasında sporcular yıldız kızlar, yıldız erkekler, genç kızlar ve genç erkekler kategorilerinde dereceye girmek için mücadele etti. Yıldız Kızlar'da İstiklal Ortaokulu'ndan Beyza Nur Altınkurt birinci, aynı okuldan Nehir Efek ikinci ve Staes Nori üçüncü oldu. Yarışta Yıldız Erkekler'de İstiklal Ortaokulu'ndan Eren Erkan birinci, aynı okuldan Mehmet Uçar ikinci, Suna Uzal Ortaokulu'ndan Musa Manav üçüncü sırada yer aldı.
Genç kızlar kategorisinde Yeşilova Çok Programlı Anadolu Lisesi'nden Elif Özmen birinciliği, Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nden Eylül Benan Kul ikinciliği, Burdur Spor Lisesi'nden Hanife Kara üçüncülüğü elde etti. Genç erkekler kategorisinde ise Burdur Spor Lisesi'nden Abukar Yusuf Maşit birinci, aynı okuldan Sabri Beydilli ikinci, Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nden Nazif Akbaş üçüncü oldu. Haberlerimizin ardından altın piyasalarına göz atıyoruz.
Göz kamaştıran modelleriyle zevkinize hitap eden Şencan Kuyumculuk altın piyasasını sunar.
Bucak Şencan Sarraf'tan aldığımız bilgiye göre bugün yirmi iki ayar bileziğin gramı bin yedi yüz altmış altı liradan işlem görürken çeyrek altın satış üç bin doksan, Cumhuriyet altını satış on iki bin yedi yüz on liradan işlem gördü.
Göz kamaştıran modelleriyle zevkinize hitap eden Şencan Kuyumculuk altın piyasasını sundu.
Bültenimizin sonunda sırayı hava durumu alıyor. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Burdur ve çevresinde bugün hava parçalı bulutlu geçti. Bazı merkezlerimizde bugün ölçülen en yüksek hava sıcaklıkları Burdur yirmi üç, Bucak ve Gölhisar yirmi iki, Tefenni ve Yeşilova yirmi iki, Ağlasun yirmi bir derece. Bölgemiz yüksek basınç sisteminin etkisi altında. Burdur ve çevresinde bu gece ve yarın akşama kadar hava parçalı bulutlu geçecek. Rüzgar kuzey ve batı yönlerden hafif, zaman zaman orta kuvvette esecek. Hava sıcaklıklarında önemli bir değişiklik beklenmiyor. Merkezlerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıklarına gelince Burdur on yirmi iki, Ağlasun altı yirmi, Çeltikçi altı yirmi iki, Bucak sekiz yirmi iki, Yeşilova sekiz yirmi bir, Karamanlı yedi yirmi, Kemer dokuz yirmi bir, Tefenni yedi yirmi bir, Gölhisar dört yirmi bir, Çavdır dokuz yirmi iki, Altınyayla sekiz yirmi derece. Çevre illerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıkları ise Isparta sekiz yirmi bir, Antalya on dokuz yirmi beş, Denizli on üç yirmi dört, Uşak altı on sekiz, Afyonkarahisar sekiz yirmi, İzmir dokuz yirmi iki, Kütahya altı on sekiz, Muğla dokuz yirmi bir derece.
Bu gece Burdur'da Özciğer, Bucak'ta Durna Eczaneleri nöbetçi. Kanal on beş Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden günün gelişmelerini sizlere aktardığımız haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki haber saatimizde yeniden görüşünceye dek tüm ekip arkadaşlarım adına vefatının seksen beşinci yıl dönümünde Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyor. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.